Yukarıda Kadir'in bir tarlası var.
Hmm. İbiş'e doğru yola çıkıyoruz.
Ya yolu biraz geniş ya.
Keşke bir geniş yapsalar.
Ayıpsız memleket. Şu su Kadir'in tarlasından geliyor.
Hmm. Yani demek ki ufak bir sondajla bayağı bir e, su fışkırır yerden yani.
Ne diyorsun ya?
He. Şu karşı bizim kule mi?
Şu karşısı bizim askeriye.
Askeriyenin kulesi.
Karakolumuz var.
He.
Şu karşı kulübede soldatları.
Sa ha orası Ermenilerin.
Tabii. Orada Ermenilerin askerleri duruyor.
Bu
Bak o karşıda da var bir tane.
hmm, şu karşıdaki kule de Ermenilerin.
Tabii.
Ya o zaman Ermeni toprağı orası.
Onun arkası Ermeni toprağı. Bu dağın arkası e, Ağbaba dediğin tamam işte onun arkası.
Ağbaba dediğimiz yer. Ha.
İşte yazın olsaydı rahat çıkılırdı.
He. Çıkardılar yer. Evet.
Yani araba belli bir yere kadar çıkıyor.
Hmm. Arazi aracı kiralayabilirsek hmm, öyle yaparız.
Var. Ee, şey var. Ee, Çetin abiye kiralamıştım.
Ha.
L iki yüzler var. Dört çek.
Evet evet.
Ha, kırmızı var diye gel.
Şimdi İbiş'e doğru yaklaşıyoruz. Türk Türk sınırını geçtikten sonra bizimkilerin ilk karşılaştıkları yerleşim birimi İbiş Köyü.
Bezirgan'ı geçti zaten.
Evet, doksan bir yıl önce bizim atalarımızın yürüdüğü yerler buralar. doksan bir yıl sonra bu yolu onların torunları olarak geziyoruz. Galiba bu İbiş Köyü'nün şeyi değil mi? Sürüsü.
İşte olabilir, Bezirgan da olabilir.
Evet.
Yok, ora Bezirgan tarlaları da.
Evet.
O ekilen yer var ya.
Hmm.
Ekilen yer o işte şeyin tarla, şeyin Kadir'in tarlası.
Kadir'in tarlası. Az önce.
Basbaya çift çeker attım balyaya.
Eşit mi?
Yok.
Bu orada motor Gel. iki yüz beygir yer.
Kadir'in var işte, yüz beygirlik var.
Patlat mı?
Burası şeye gidiyor, askeriye gidiyor.
Hmm. Evet, burası askeriyeye. Kontrol kulesi.
Ha, burada işte İbiş.
Evet, İbiş.
Şimdi bak, şu İbiş'in e, şu yukarıya bak.
İbiş köyü. Ha. Evet.
Orada da bir Ermeni kulesi var.
Evet, tam sınır.
Oradan o tarafa zaten e, Ağbaba.
Şey Ermenistan. A ve Ağbaba.
Ermeni, eski Ağbaba.
Ağbaba evet.
Buraya mı gideceğiz?
Hı hı.
Suya bak Vedat, her taraftan su gidiyor.
Hmm. İbiş Deresi diyorlar ya.
İşte bak o karşı güneş düşen yerde Terelik.
Hı. Terelik. Ee, daha e, şey yabani tere yetiştiği için oraya terelik demişler.
Evet.
Evet.
Ya bu İbiş'ten sonra zaten on kilometre sonra şeydir.
E, nedir Ermenistan.
Ermenistan.
Hı.
Gidiyor.
İşte bizimkiler demek ki bak şurayı takip etmişler, dağı değil de şu dere yatağını takip ederek bu köye giriyorlar ilk önce.
Dere yatağı. Dere, ha, dere.
Bak şu demek ki bu yatağı takip ederek yani e, şeyi dağa çıkmadan yani şuralar takip ederek gidiyorlar.
Tabii ya.
Ama öyle anlattı çünkü.
Ama dere, dereyle gelmişler de.
Hmm. Dereyle gelmişler evet.
Şimdi arazi arabası olsa biz bak o yoldan çıkacaktık.
Hmm.
Tereli'ye doğru gidecek. Bak yola bak.
Tereli'ye doğru gidecek evet.
Terelik'ten de o dağa çıkacak. O dağa çıkıyor.
Bak oradan net gözükebiliyormuş.
Ha.
Bu araba çıkmaz mı?
Hemen şu dağın arkası Goncalı.
Yok. Çıkmaz.
Üç gün.
İbişköy evet.
Buradan birisine yüz milyon verip motor alacağım.
Gerek yok. Öyle ikizler gidiyor ta şeye kadar gidiyor.
Evet.
Terelik Dağı'na kadar gidiyor.
Bak demek ki hayır dediğin gibi bu dere yatağını takip ederek hı hı, dağa çıkmadan yani.
Ya bu tabii canım. Adam da dağa çıkar mı?
Hmm.
Baba eski başlardan caminin taşı.
Hmm.
Burada eski taş falan yok.
Burası da İbiş'in.
Mezar zenliği.
Hmm.
Hiç girmeyelim istiyorsan.
Yok zaten ben de öyle yapacağım.
Hmm, hiç girmeyelim.
Hmm.
Dönelim. Epeyce çektim zaten. Yazın inşallah daha detaylı geliriz.
Batarız mı girersek?
Çamur zaten.
Hı hı. Evet. Bir de bu sırtta.